Merhaba arkadaşlar, Hacettepe Ekonomi Topluluğu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Hacettepe Üniversitesi'nin Beytepe Kampüsü'nün turunu çekiyoruz. Ee, ben Nazlıcan Akar, Kimya Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda toplulukta bu sene başkan yardımcısı görevini üstleniyorum.
Ben de Yaman Erkan arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz videoya. İngilizce İktisat dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda da Hacettepe Ekonomi Topluluğu'nun Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini yürütüyorum. Şu anda stadyumdayız. Ee, burada okul zamanında aslında dolu göreceğiniz bir yer. Genel olarak e, Hacettepe'nin bazı takımları, Red Deers gibi burada antrenman yapıyor oluyorlar. E, maçları da oluyor.
Aynı zamanda oturmak için de e, güzel bir yer.
Kesinlikle aynı zamanda arkadaşlarınızla beraber akşamları oturabiliyorsunuz ki biz aynı zamanda burada voleybol da oynuyorduk arkadaşlarımızla. Gayet güzel aslında vakit geçirebileceğiniz bir yer. E, maçlar da yine aynı şekilde hafta sonları oluyor. Başka okullarla maçlar da oluyor.
Hı hı.
Siz de izleyebiliyorsunuz. E, stadyum bu şekilde.
Evet, buraya gelmek için bu arada ringde e, merkez durağında inebilirsiniz. Aşağı doğru zaten merdivenleri var.
Aynen öyle. Meslek Yüksekokulu durağında indiğinizde direkt zaten burayı görüyor olacaksınız.
Aynen öyle.
E, o zaman şimdi yavaş yavaş Parlar'a doğru devam edelim.
Parlara geçebiliriz.
Orada da yine hem Parlar yurdu hem de yemek yiyebileceğiniz yerler var. Ee, oradan sonra da fakültelere doğru, yurtlara doğru devam edeceğiz.
O zaman devam edelim.
Şimdi de Parlar Kız Yurdu'na geldik arkadaşlar. Burası e, yanlış hatırlamıyorsam okulun en e, pahalı yurtlarından birisi. Özel yurt aynı şekilde. E, aynı zamanda arka tarafta da amfiteyatro var. Amfiteyatroda da oryantasyon haftasında rektör konuşması yapılıyordu galiba. Pandemi dolayısıyla online yapılmıştı ama benim girdiğim yılda rektör konuşması yapılmıştı.
Aynen öyle. <clears throat>
Yine topluluklar da burada standlarını açıyordu.
Hı hı.
E, bu şekilde yine istersen çatı kısmından bahsedelim seninle.
Ee, bu arada amfiteyatroda aynı zamanda mezuniyetler de orada düzenleniyor.
Evet.
Ee, arka tarafımızda da hemen parların aşağısında Çatı Kafe bulunuyor. Çatıda, e, girip, e, videomuzda da zaten görmüşsünüzdür. E, açık büfe bir şekilde istediğiniz kadar alıyorsunuz. Sonra tarttırıp ona göre paranızı ödüyorsunuz. E, burası da genelde çok dolu olan, asla boş bulamadığınız, özellikle öğlen saatlerinde inanılmaz böyle kuyruk olan yerlerden biri.
Bu arada şunu da ekleyelim. Benim okulda en çok sevdiğim yemekler burada çıkıyor.
Evet, müthiş, müthiş.
Gerçekten açık büfesi güzel.
<chuckles>
Yani bazı zamanlar hatta böyle akşam sırf e, birkaç yemeğini yemek için bile geliyoruz arkadaşlarla. Güzel yemekleri var. Onu söyleyebiliriz. Size de tavsiye ederiz.
Evet. <chuckles> Evet, arka tarafta görmüş olduğunuz yerde Beytepe Öğrenci Yurtları arkadaşlar. Kız ve erkek olmak üzere ikiye ayrılıyor. E, odaları biraz küçük diye biliyorum ama, e, bence çok merkezde olduğu için tercih edilebilir bir yer ve uygun fiyatlı.
Evet, fiyatı da daha uygun. Biraz diğer yurtlara göre daha eski bir yurt aslında. İlk yapılan yurtlardan biridir muhtemelen, belki de ilki.
Hı hı.
Ee, o açıdan biraz eski ama Nazlı'nın da dediği gibi fiyatları gerçekten uygun. Ee, ve merkezde olması da bence en büyük avantajlardan birisi zaten.
Evet, aynı zamanda Yurdum Kafe var hemen <chuckles> yanında. Orası da normalde okul döneminde yirmi dört saat açık oluyor. Orayı da seviyoruz.
Evet ve dolu oluyor bayağı gerçekten.
<chuckles>
Arkadaşlar şimdi de B A M'dayız. Yani meşhur Beytepe Alışveriş Merkezi açılımıyla.
Meşhur Van. <laughs>
Ee, aslında benim okula ilk girdiğim senede hazırlık yılımdayken B A M çok kalabalık oluyordu. Hatta yer bulamıyorduk arkadaşlarla ve buralarda gerçekten çok fazla da kafe vardı. Sonrasında pandemiyle beraber yeni ihaleler yapıldı. Ee, değişen yerler oldu. Şu anda benim arka tarafınızda hemen gördüğüm kadarıyla Arabica yeni açılıyor. Meloni, S R, Öncü gibi. İçeri tarafta da evet, Starbucks açıldı.
Starbucks açtılar. <laughs>
Yani güzel aslında kafeleri var.
Hı hı.
Ee, ve çimleri çıktı. Bu <laughs> önemli bir detay bence.
Evet.
Hiçbir zaman ben burayı çimli görmedim.
Çim ektiler sonunda.
Hep çamur oluyordu. Arka taraf gerçekten çimli ve duyduğumuza göre yeni, e, banklar da gelecekmiş, çardaklar.
Evet. Çünkü, e, yani o banklara oturamıyorduk <laughs> arkadaşlar. Böyle yamuk yamuk, bazıları kırık. E, dediğimiz gibi işte arka tarafımız full çamurdu, giremiyorduk. Ayakkabılarımız full çamur oluyordu.
Evet.
Dediğim gibi, yani senin dediğin gibi bu arada ben de girdiğim senede hiç yer bulamıyordum. Bur- Buraya oturmak hayal gibi bir şeydi benim için.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Artık ama öyle değil. Umarım eski havasına kavuşur.
Evet, yani o öyle de oluyor gibi. Hatta daha iyi de olacak gibi. Bu benim son senemde olması beni biraz üzüyor.
Evet. <laughs> Olsun.
<laughs> Ama evet olsun. Gerçekten, e, özellikle yeni kazananlara B A M'ı öneririz. Zaten biliyorsunuzdur da meşhur. E, ve şey merkeze de çok yakın özellikle. O açıdan da bence çok büyük avantajı var. Yurtların tam ortasında.
Evet. Kırtasiye falan da var bu arada. Onu da merak <laughs> ederseniz.
Evet. Her şey var gerçekten.
Her şey var.
E, o zaman buradan Atatepe'ye doğru, asıl yurtlar bölgesine doğru devam edelim.
Evet arkadaşlar, şu anda da yurtların olduğu bölgelerdeyiz diyebiliriz. Sol tarafımızda Atatepe Yurdu var. Burası özel yurt. Tek kişilik, iki kişilik ve üç kişilik odaları da var. Aynı zamanda bu oturduğumuz bölgede Atatepe önü, e, arkamızda Atatepe Kafe var. Burayı genel olarak okul döneminde boş yer bulamadığımız <laughs> yerler diye, e, söyleyebilirim. Yan tarafımızda da öğrenci evleri var. E, orası da okula bağlı diye biliyorum.
Evet, ya aslında bu sene biraz daha belki buralar boşalabilir. Çünkü B A M geçtiğimiz yılda ihaleleri yeni yeni yapıldığı için aslında dolu değildi.
Evet, bomboştu hatta.
E, dolu değildi değil, açık değildi.
Hı hı.
Şimdi biraz daha B A M'a da aslında insanlar gidebiliyor. Oraya da yeni yeni kafeler açılıyor zaten, gösterdik size de. Ee, burası da ama yine oturabileceğiniz yerlerden birisi.
Evet, çok keyifli oluyor.
Evet, gece geç saatlerde bile aslında insanlar oturup burada arkadaşlarıyla sohbet edebiliyor. Ee, öğrenci evleri de, e, zaten yine az sonra geniş açıyla da gösteririz. Bloklara ayrılıyor. Ee, güzel bir bölge aslında. Okulun benim en çok sevdiğim yerlerinden birisi burası da.
Aynen öyle.
Hukuk Fakültesine geldik arkadaşlar. Hukuk Fakültesi de iki bin on iki iki bin on üç yılında lisans eğitimine, e, başladı. E, okulun da en yeni fakültelerinden birisi aslında. Hatta Nazlı da yine yeniliklerinden bahseder.
Evet, yeni olduğu için de binası en güzel, e, fakülte diyebiliriz aslında. İçerisinde kendi kütüphanesi var. Aynı zamanda yanlış bilmiyorsam, e, bir mahkeme salonu da varmış.
Mahke-, evet.
<laughs> Öyle diyorlar. Aynı zamanda amfileri falan da var. Çok güzel bir yer yani. E, onun dışında, e, buradaki, ya buraya gelmek için de iki durağı da kullanabiliyorsunuz ringimizin. Hem mühendislik fakültesi durağını kullanabilirsiniz. Aynı zamanda hukuk fakültesi, e, durağı da var. Bu şekilde diyebiliriz.
Aynı zamanda, e, Mühendislik Fakültesi durağında indiğinizde camlı yemekhaneye de çok yakın. Camlı yemekhaneyi de daha çok hazırlık, İ B F ve hukuk fakültesi öğrencileri kullanıyor. Genel olarak da öğle saatlerinde boş oluyor.
Aynen öyle.
E, hatta fakültenin içinde bu arada hem çalışma salonu hem de kütüphane ayrıca yeni açıldı.
Evet.
Yani gerçekten çok kullanışlı ve, e, öğrencilerin çıkmasına gerek kalmayan bir fakülte, dışarıya ihtiyacı pek kalmıyor. O açıdan gerçekten çok güzel diyebiliriz.
Evet.
Yine burada da arkadaşlar Yabancı Diller Yüksekokulu var. Aslında hazırlık okuduğunuzda tamamen bir yılınız burada geçiyor.
Tam karşısında da Piramit Kafe var. Ders aralarınızda arkadaşlarınızla vakit geçirebileceğiniz çok tatlı bir yer. Aynı zamanda buraya gelmek için Ring'de Mühendislik Fakültesi durağında da inebilirsiniz.
Arkamızda gördüğünüz yerde arkadaşlar İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin D bloğu. Yine yan tarafta da A ve B blok var.
Aynı zamanda topluluk odamız yani Kırmızı Oda da burada bulunuyor. D bloktan aşağı inince görebilirsiniz. Hemen İ B F'nin aşağısında da Güzel Sanatlar Fakültesi bulunuyor. Aynı zamanda Güzel Sanatlar Fakültesi'nin arka tarafında da Gıda Mühendisliği bölümü var.
Şimdi Güzel Sanatlar çimlerine doğru gidelim. Yine burada da arkadaşlar Güzel Sanatlar çimleri var. Ee, geçtiğimiz yıllarda bahar döneminde burada açık hava sineması olmuştu. Yine çevre bölümlerde, İ B F, yabancı dillerde okuyan öğrenciler de buradaki çimlerde oturabiliyorlar. Güzel bir alan aslında oturmak için de.
Aynen öyle.
Evet, bu arkamızda gördüğünüzde memur yemekhanesi. Eğer bölümünüz yukarı taraflardaysa burası sizin için güzel bir tercih olacaktır. Aynı zamanda ana yemekhanede gördüğünüz o böyle kuyruklu sıraları genelde burada görmezsiniz. Aynı zamanda tabakta veriyorlar ve çok fazla <laughs> koyuyorlar. Güzel bir tercih olacaktır.
Kesinlikle katılıyorum. Özellikle yakın bölümler sürekli aslında memur yemekhanesini tercih ediyor. Şimdi de Mehmet Akif Ersoy salonu'na doğru devam edelim. Burası da Mehmet Akif Ersoy ve K Salonu'nun bulunduğu yer arkadaşlar. Topluluk etkinliklerinin çoğunlukla aslında yapıldığı salonlar burası. Atatürk heykelinin hemen sağ tarafında kalıyor. Şimdi de Yeşil Vadi'ye doğru devam edelim.
Burası da Yeşil Vadi arkadaşlar. Sağ tarafında yine bir şeyler yapıp oturabileceğiniz kafe var. Yine sol tarafında da banklar var. Buralarda da yine arkadaşlarınızla gelip oturabilirsiniz aslında. Huzurlu bir yer.
Evet, gerçekten çok huzurlu ama şöyle de bir yanı var. Okulun en ücra köşelerinden birinde burası. O yüzden dönem içerisinde çok geleceğinizi sanmıyorum açıkçası. Yani sen kaç kere gelmişsindir?
Ya ben beşinci yılımdayım. Toplam beş altı kere gelmişim. Biri de oryantasyon, biri de şimdi zaten.
<laughs> Evet, o yüzden bir de hani kışın falan buralar hiç çekilmiyor. Yani endüstri mühendisliği okumuyorsanız buraya çok <laughs> gelmezsiniz.
Evet, endüstri mühendisliği de arka tarafta fakültesi bu arada. Ee, okuldan biraz bağımsız bir yerde aslında.
Evet.
Onlar geliyordur diye düşünüyorum ama bizim için uzak.
Evet. Bu arada mezunlarımız falan da gelebiliyor. Gerçekten e, burayı bayağı tercih ediyor onlar. Aynı zamanda işte bu göletlerimiz var. Göletlerimizde balıklarımız, kaplumbağalarımız da var. Bu şekilde diyebiliriz.
Huzurlu bir yer aslında, yani arkadaşlarınızla gelebilirsiniz.
Aynen öyle.
Burası arkamızda gördüğünüz yerde arkadaşlar Yıldız Amfi. Yine bölüme başladığınızda bazı derslerinizi buradaki dersliklerde alabiliyorsunuz amfilerde. Benim hatta birinci sınıfta, e, bir iki dersim buradaydı. Devamında kendi fakültemde.
Benim de ikinci sınıfta vardı. Evet.
Evet, yani buradaki dersleri alabiliyorsunuz. Güzel de oluyor aslında. Ben Yıldız Amfi'yi de seviyorum.
Aynen öyle. Hatta bazı toplulukların genel haftalık toplantıları da burada oluyor. Eğer üye olacaksanız da burayı öğrenmeniz iyi olur.
Evet, o zaman merkeze doğru devam edelim.
Merkezden önce son durağımız da City arkadaşlar. Hemen arkamızda üç katlı, e, bir alan ve aynı zamanda burada aslında biraz daha oturmaktan çok yemeğinizi yiyip kalkabileceğiniz bir yer. Ama yemeğin dışında da yukarıda bilardo, e, masaları ve yine aynı şekilde oyun oynayabileceğiniz alanlar da var.
Yani oyun alanları var, kafe de var.
E, yemek yiyeceğiniz zaman ama çok oturabileceğiniz bir yerde değil. Bahçesi güzel aslında.
Hı hı.
Bahçeye, e, böyle oturulabiliyor.
Yine burası da çok dolu oluyor.
Geniş bir bahçesi var. <laughs> Evet, dolu olmayan bir yer yok galiba videoda.
<laughs> Maalesef. Yok, evet. Aynı zamanda bu arada içeride kuaför de var. Ee, ve Hacettepe eşyaları <laughs> istiyorsanız Hacettepe sweatshirt'ü, işte ne bileyim bu anahtarlık falan. Onları satan da bir dükkan da var. Başka da genel olarak yemek yani.
Evet, aslında yemek üzerine. Burası da merkezden önce son yerimiz de City'ydi.
Evet.
O zaman yavaştan merkeze doğru gidelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar, son olarak merkezdeyiz. Şu anda önümüzde ana yemekhane bulunuyor. Ana yeka-, yemekhanenin en büyük, e, olayı da böyle böyle sıralarıdır. Bunları da görmeye hazırlıklı olun. Hemen yan tarafında çok amaçlı çalışma salonu var. Orada da böyle kütüphanenin bir tık seslisini <laughs> düşünebilirsiniz. Aynı zamanda kullanılabilir bilgisayarları da var. Hemen alt tarafında, yani yan tarafında da kütüphanemiz var. Kütüphane zaten yedi yirmi dört açık ve kaynakları da gayet yeterli. Özel çalışma salonları da bulunuyor. Vize, final ve bütlerinizde büyük ihtimal orada <laughs> sabahlarsınız diye düşünüyorum.
Daha çok bütlerinizde <laughs> oluyor.
Evet. <laughs>
Ee, bu arada kütüphanenin yanında da hemen cafe break var. Orada da kütüphanede çalıştıktan sonra kahvenizi alıp içebiliyorsunuz.
Aynen.
Arka tarafımızda ise Elektrik elektronik mühendisliği, fizik mühendisliği var. Yine hemen sağ tarafımızda arkada elektrik elektronik mühendisliğinin çimleri var.
Hı hı.
Orada da hatta e, bahar döneminde daha çok e, işte açık hava sinemaları olabiliyor. Eğlenceli oluyor. Aynı zamanda arkadaşlarınızla da oturabileceğiniz bir yer.
Hı hı.
Ee, yine aynı şekilde aslında burası merkez ve ilerisi de Yıldız Amfi'ye çıkıyor. Zaten o taraftan geldik.
Hı hı.
Ee, bankamatikler de yine burada neredeyse tüm bankaların mevcut diyebiliriz.
Aynen, sol tarafta da bankamatikler var. Aynen öyle.
O zaman kampüs turumuzun videosunun sonuna geldik arkadaşlar.
Uzun sonuna geldik. Evet. <laughs> Kanalımıza abone ol- olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın.
Yine zil bildirimi de açabilirsiniz. Yakında e, diğer bölümlerle ilgili ve aynı şekilde yurtlarla ilgili de video gelecek.
Evet. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
İzlediğiniz için teşekkürler.
<laughs>